Muitas oportunidades e, e acaba não fazendo gol.
Evet, bugün gelen bir beraberlik var ama maçın geneline baktığınızda burada herkes de hemfikirdir diye düşünüyorum ben de. İyi oynayan bir Galatasaray vardı ve birçok pozisyona giren Galatasaray vardı ama ne yazık ki top girmedi. E, futbolda bazen bu tip anlar, bu tip e, dönemler yaşanabiliyor. Ne yazık ki biz de böyle bir dönemin içindeyiz. E, bundan önceki aldığımız beraberliklere de bakarsak Galatasaray'ın iyi oynadığı, maçı domine ettiği, birçok pozisyona girdi ama ne yazık ki sonuçlandıramadığı bir Galatasaray vardı. Bugün de bir kere daha bunu gördük. Biraz daha herhalde son vuruşlara, biraz daha sakin olup biraz daha son vuruş çalışmamız lazım. Bu tip şeylerin üzerine gitmemiz lazım diye düşünüyorum. Ee, Burak'a gelirsek kimse Burak'ı suçlamasın. Bence Türkiye'nin zaten en iyi forveti, Avrupa'nın, dünyanın önde gelen forvetlerinden. Ee, bugün de birçok pozisyona girdi. Mutlaka gol gelecektir. Demin de belirttiğim gibi burada kimseyi suçlamadan sakin bir şekilde yolumuza devam etmemiz lazım. Eksiklerimizi gidermemiz, biraz daha üzerine gitmemiz lazım. Ee, öncelikle Fatih hocamızla başlayayım. Zaten Galatasaray tarihinin, Galatasaray kulübü için ne kadar önemli bir isim olduğunu kimsenin tartışacağını zaten düşünmüyorum. Ve Fatih Terim bizle beraber geçirdiği iki sene boyunca Galatasaray tarihine çok önemli e, başarılara imza attı. Yenilerini ekledi. Daha önce çok önemli başarılara imza atmıştı. Bu iki senede de gerçekten yenilerini ekledi bizle beraber. E, tabii ki onun ayrılması çok da kolay olmadı. Sizin de belirttiğiniz gibi hocamızla oyuncularımız arasında, bütün herkes arasında özel bir bağ vardı. Mutlaka kolay olmadı. Ama e, bizim de bir şekilde artık onu bir, bir kenara bırakıp bu, bu maça odaklanmamız gerekiyordu. Çünkü çok önemli bir maçtı bizim için. Özellikle çarşamba oynayacağımız maçtan önce bizi motive edebilecek önemli bir maçtı. Biz de, ben, yardımcı antrenörler devamlı futbolcularımızla konuşarak onları motive etmeye çalıştık. Ve bugünkü Galatasaray takımına bakarsanız aslında çok da motive olmakta zorlanmamış bir Galatasaray takımı vardı. Yani iyi oynayan bir Galatasaray takımı vardı. Birçok pozisyona giren bir Galatasaray takımı vardı. Ee, kaçan golleri mutlaka, demin de belirttiğim gibi hocamızın ayrılması mutlaka bizi etkiledi. Kolay değildi ama kaçan golleri, buradan alınan bir puanı ona bağlamamak lazım. Ee, öncelikle Fatih Hocama sizin aracınızla bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Daha önce de birçok sefer teşekkür ettim. Biliyorsunuz beni Galatasaray'a tekrardan getiren, e, çok önemli anılar yaşadığım, çok önemli başarılar yaşadığım kulübüme, çok sevdiğim kulübüme, evim gibi gördüğüm kulübüme tekrar getiren Sayın Fatih Terim'dir. E, kaleci antrenör olarak çok çok fazla tecrübem olmamasına rağmen bana güvenip bana bu şansı veren, bana bu işi veren Fatih Terim'dir. O yüzden her seferinde zaten kendisine teşekkür ederim. Bir kere daha sizin aracınızla teşekkür etmek istiyorum. E, kendi durumuma gelirsek bu sadece benim için değil, Hasan hocamız için, Ümit hocamız için aynı şekilde. Şu anda biz yarını veya geleceği ne olacağı düşünmüyoruz. Hepimiz Fatih Hoca ile konuştuk ve Fatih Hoca'nın bize söylediği şu anda takımın yalnız bırakılmayacağı yönünde, kesinlikle bizim takımla beraber kalmamız yönündeydi ve şu anda bizim de sizin de gördüğünüz gibi Bugün takımın başında biz vardık. Bizim için önemli olan bugün Rize maçıydı. Artık Rize maçı geçti. Şu anda yarın sabahki antrenmanımıza odaklanacağız. Ha, yarın akşam yeni bir hoca gelir. Yeni bir hoca yeni ekibiyle gelir. Farklı bir karar alınır. Biz alınacak her karara saygı duyuyoruz ama Galatasaray Kulübü'nü kesinlikle e, sahipsiz bırakmamak için Fatih hocamızın da bize verdiği talimatla biz görevimizin başındayız.
É, contra, contra o Mister a gente não, eu acho que o Mister foi foi muito categórico. Eu acho que assim, o Mister foi muito legal, porque mesmo quando chegou a notícia que ele ia sair do clube,
E, maçtan önce hocamızla herhangi bir konuşmamız olmadı ama zaten kararın alındığı gün bile, hocamızın kulübümüzden ayrılacağını bildiği gün bile bize antrenman programı olsun, e, nasıl oynamamız gerektiği birçok şeyi bize bıraktı. E, çünkü demin de belirttiğim gibi gerçekten kendisi çok önemli, gerçek bir Galatasaraylı ve ayrıldığı gün bile e, takımın Rize maçındaki performansını, Rize maçındaki nasıl oynayacağını düşünen bir Galatasaraylı. O yüzden zaten bize ne yapmamız gerektiğini söylemişti. E, biz de ben, e, Hasan Şaş, Ümit Davala, analiz hocamız Metin Hoca hepimiz oradaydık. Tabii ki onun olmasıyla, onun takım maçı e, hazırlamasıyla mutlaka bir değil.